Tayyip Bey il başkanıydı. Balıkesir'e gelmişti ve bir konuşmasını dinlemiştim. Yani e, milli görüş geleneğinden tam gelmemiştim ben. Gençlik yılım itibariyle söylüyorum. Tayyip Bey'in konuşması çok etkilemişti beni. Onun için Tayyip Bey'e karşı özel bir e, sevgi ve kanaat sahibiyim. Onun e, çok samimi ve çok içtenlikli bir insan olduğuna inanıyorum. Yani siyaseten bugün önemli bir değer olmasını bir kenara tutarak bunu söylüyorum. Bu çalışma e, aidiyetlerim itibariyle, kültürüm itibariyle hayatımda başka hiçbir eksenimde olmadı. Yani ben AK Parti kökeninden geldim ve AK Parti'de devam ettim ve AK Parti'de devam edeceğim. Genel çizgim bu. Şimdi buradan baktığımızda bu aday adaylığı sürecinde altı adayız biz şu anda. Her biri mutlaka çok değerli. Kendi planında da bir vizyonu veya misyonu olduğuna inanan arkadaşlarımız. Benim adaylığım onların adaylığından biraz daha farklı efendim. Ben aday olduktan sonra bir senaryo üzerinden, bir proje üzerinden yürümüyorum. Benim projelerim var. Üzerinde bunların on beş yıldır değişik gruplarda çalışmasını yaptım. İşte iki bin dörtte ikinci adam olarak katkı sundum. Değişik versiyonlarında bulundum. Dolayısıyla benim adaylığım o projenin devamı niteliğinde olan adaylık. Yani adaylığım başkanlığa dönüşürse o projelerin hayata geçmesi adına. Onun dışında siyaseten ben AK Partiliyim. Ama diğer çalışmalara mutlaka eğer benim faydalı olacağım şeyse katkı sunarım. Ama bu başkan yardımcılığı vesaire konuda asla olmaz.
O görevleri kabul etmem diyorsunuz. Başkan, evet.
Yani ona gerek yok ama ben aynı çizgide, e, hayatımın çizgisi bu.
Ona evet. Ee, son olarak şunu soracağım.
Buyurun.
Büyükşehir Belediye Başkan e, adaylığınız Sayın Edip Uğur. Ee, Büyükşehir'i kim kazanacak sizce?
Evet efendim. Şimdi genel e, fiziki şartlara baktığımızda da sayısal oranlara son seçim endekslerinden bakarsanız AK Parti yüz bin gibi bir oy farkıyla önde. Yani üç, evet, iki bin on bir, iki bin on bir me-, e, şöyle bakalım, toplam geçerli oy yedi yüz elli üç bin il bazında iki bin on bir seçimleriyle, bunun üç yüz elli beş binini, yani kırk altı nokta altısını AK Parti almış, iki yüz elli sekiz binini Cumhuriyet Halk Partisi almış, yüz altı binini Milliyetçi Hareket Partisi almış.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne göre. Öyle mi? Ee, Milliyetçi Hareket Partisi'ne göre mi? Evet.
Burada tabii potada olan AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak görülüyor. Ama biri üç yüz elli beş bin son seçimde, diğeri iki yüz elli sekiz bin. Bu yerelde yapılacak performans, kamuoyunun buna takdiri, bununla ilgili onayı belirleyici ve etkileyici faktörlerdir. Yani insanların oylarına tahdit koyamazsınız. Yani yüz bin öndeyim diye bizim Kırkpınar'ın meşhur şeyidir, pelvan pelvan diye üstte kaldı diye sevinme atla düştün diye yerinme derler.
Evet, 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 evet.
Siyaset hepimizin de çok iyi bildiği gibi bilhassa yerel siyaset.
Siz eğer doğru düşüncelerle halka kendinizi anlatır, halk da size sevgi ve sempati duyar ve söylediklerinize inanırsa bu anlamda destekler. Neler olmaz, her şey olur. Ama şu an görünen şartlar itibariyle söylüyorum. Hani siyasette çok büyük kırılmalar yaşamazsak, genel istikamet e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin büyükşehiri alacağı yönünde.
Hı.
Ama bu tabii ki taahhüt edilmiş, e, noterden tescillenmiş bir değer değil. Sizin, tekrar söylüyorum, vaatlerinizle, e, halkın sizle özdeşleşmesiyle. Çünkü çok sabit değil insanlar. Yani böyle eskiden taşıdığımız şeylerle gitmiyor efendim.
Evet.
Yani ben çok sağ tandansa yetişmiş bir insanım. Bazen bakıyorum düşüncelerime, galiba ben çok fazla sosyal demokrat oldum diyorum. Yani son şeyim o anlamda kıyas olsun.
Evet. Evet. Evet.
Yani Tatlısu Tersane'yi hatırlarsınız Önder Bey.
Anladım.
Yani orada acaba eğer bir e, sol jargondan bahsediyorsak, yani kim neredeydi Allah aşkına?
Büyük bir mücadeleydi. Evet. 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 Evet.
Yani hatta bugün e, Büyükşehir Başkan adayımız olan Edip Bey dahi bizle birlikte o an koşturuyordu.
Hmm.
Aman halledelim diye.
Evet, evet. O süreç büyük bir mücadeleyi gerektirmişti biliyorum.
Yani bilemem. Tabii insanların duyguları doğru şeyler anlatılırsa duygunun siyaseti olmuyor efendim.
Haklısınız.
Bunu doğru yakalamamız lazım.
Evet.
Eğer bu elektriği doğru yakalarsak, yani insanlar size güvenirse, e, bu bir sevgi dilidir. Yani belediye başkanlığı, yine söylüyorum, bir değer katma olayıdır. Siz eğer bir vizyon çizebiliyorsanız, ben projeyle çıkarken bunu kastettim zaten.
Evet.
Yani ben değer katmak istiyorum ve buna gerçekten çok samimi inanıyorum.
Evet.
Yani sırf bir seçim propagandası olsun, seçime girdik de oturayım iki şey hesap, böyle bir şey yapmadım ben Önder Bey.
Evet. Evet.
Yani çok samimi olarak inanıyorum ki ben Allah nasip eder, böyle bir şans önüme çıkarsa, tekrar söylüyorum, ev yapandan sonra e, çok ciddi şeyler bırakmak istiyorum.
Anladım.
Ama bu benim niyetim.
Evet.
Samimi düşüncelerimde kendime göre oturdum, üşenmedim, onların tek tek projelerini yaptım. Yani karşıda yapacağım iskeleye kadar bunların projelerini oturdum, metrajlarını, keşiflerini çıkarttım. Belediye bütçesine göre onları tek tek hesapladım. Kaç yıllık programda yapabileceğimi çıkarttım. Yani hayal üretmedim. Bundan emin olun. Yani kimseyi yanıltmak, artistlik olsun veya bir imaj çalayım diyerekten bir şey yapmadım.
Evet.
Ben bu projeyi on beş yıldır çalışıyorum.
Evet.
Ve üzerinde anlatmak istediğim şeyler on beş yılı bulan bir sürede olan konular. Bugün hepsinin üzerine birikim koydum, buna siyasetimi koydum, buna duygularımı koydum, düşüncelerimi koydum. Dolayısıyla bir sonuç hikaye ortaya çıktı. Ve ben bu hikayeyi çok sevdim Önder Bey.
Evet. Evet.
Yani sahilden başlatarak karşıya geçtim. İnanın ki bunun rüyalarını görüyorum.
Dilerim bu hikaye sizin adınıza olumlu biter Aydın Bey.
İnşallah. Ümidim o efendim.
Evet, e, son olarak e, Bandırmalılara vereceğiniz bir mesaj var. Birkaç güne kadar sanıyorum partinizde aday belli olacak.
Kesinlikle.
E, son bir söyleşi gibi oluyor herhalde sizinle bu.
Hı hı. Doğrudur efendim.
E, Bandırmalılara bir mesajınız var mı birkaç cümleyle?
Çok teşekkür ediyorum. Bu dönem e, artık belki biraz daha elektriğimizin düştüğü, çünkü karar aşamasına gelindiği, biz altı adayız e, arkadaşlarımızla birlikte. Adalet ve Kalkınma Partisi kendi prosedür işlemleri içerisinde bunu bir neticeye bağlayacak. Son aşamadayız. Birimiz olacak. Herkes tabii ki ben de
Bu altı kişiden biri mi olacak, dışarıdan biri olabilir mi?
zannediyorum bu altı kişiden biri olacak.
Biri olacak, evet.
Beklentimiz bu yönde.
Evet.
Ee, şu ana kadar aldığımız intibalar da bu yönde. Ve e, bu kişinin de ben olmasını istiyorum herkes gibi.
Gönlünüzden o geçiyor tabii.
E, gönlümden bu geçiyor ve ben bu seçimi bu şekilde olduğunda da diğer vatandaşlarımıza da kendimi çok iyi anlatabileceğimi düşünüyorum. Çünkü gerçekten iyi şeyler düşündüğüme eminim. Ve bunun da e, gerek kendi partimizde gerek diğer arkadaşlarımızla daha iyi şekilde neticelenmesini istiyorum. Bu anlamda Bandırma halkımıza da e, diğer partililerimize de diğer aday arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Umarım kendini doğru anlatan kazanır. Hani iyi oynayan kazanır derler ya efendim.
İyi oynayan kazanır, evet.
Umarım halk gerçekten sağduyulu bir halktır. Doğru karar verecektir ve bizler e, en iyi şekilde kendimizi anlatırız inşallah.
Aydın Bey, çok teşekkür ediyorum size, sağ olun.
Hoşça kalın. Ben teşekkür ediyorum efendim.
Değerli izleyenler, bugün Adalet ve Kalkınma Partisi Bandırma Belediye Başkan aday adaylarından Sayın Aydın Özen'le birlikteydik. Altı aday adayından biri Sayın Özen. Ona tekrar başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizlere de başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum efendim.
Hoşça kalın.